Şimdi bir, iki, üç, dört. dört tane yufkayı serdik. Ortadan kestik. Tekrar ortadan kesiyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Yine tekrar kesiyoruz. Sigara böreği yapacağız. Pratik, çok kolay. Kaç parça böldük? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi patates harcı için hazırlamıştık. İçine maydanoz koymuştuk. Pul biber, biraz tuz. Onları böyle güzelce koyuyoruz. Şimdi hepsini böyle koyup saracağız. Daha pratik. Daha kolay. Hı hı. Evet. Böyle bunları hı. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları böyle güzelce sarıyoruz. Sonra yağda kızartacağız. Bak şöyle sarıyoruz bunu. Evet, şimdi bunları şöyle kıvırıp kenarlarından sarıyoruz. İnce ince sarıyoruz. Sonra yağda kızartacağız bunları. Hazırladığımız şeyi yağda kızartıyoruz. Evet, şimdi ters çeviriyoruz sigara böreğini. Diğer tarafını da pişiriyoruz. Evet. Aha. Bir iki dakika sonra hazır. Pratik patatesli sigara böreğimiz kızarttık hemen. Kağıt havlu seriyoruz. Biraz yağ alsın diye. Hmm, çıtır çıtır. Tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi sigara böreğimiz hazır. beş dakikada. Gördüğünüz gibi beş dakikada servise hazır. Afiyet olsun.